Beyler bayanlar, bence zengin olmak bir mindset. O yüzden zengin kelimesini hiç sevmiyorum. Ben zengin olmak değil, varlıklı olmak istiyorum çünkü. Zengin mindset'i olan insanların zengin bir hayatı olur. Zengin olan herhangi bir insana baktığınızda hayatlarındaki bazı şeylerin tekrar eden olay örgüleri olduğunu görürsünüz. Genç yaşımda business'a atılıp her sene milyonlar kazanıp bu rakamı katlarken benim de rich mindset'im vardı. Beni tanımayanlar için ben Batu Z'yim. Daha lise yıllarında kendi business'larımı kurmaya başladım. Makine mühendisi olmama rağmen Paris'te çok büyük bir şirkette çalışana kadar farklı alanlarda dört beş şirket kurup globalleştirdim. Paris, Londra, Berlin gibi dünya başkentlerinde çalıştım ve online işlerim sayesinde dünyayı gezdim. Son Güney Amerika seyahatimle beraber altmış altıncı ülkemi gezdim arkadaşlar. Hali hazırda üzerinde çalıştığım şu an dört tane business'ım var. Bunlar olurken her müşterimden, her deneyimimden paha biçilemez şeyler öğrendim. Şimdi bunları sizinle burada paylaşmak için buradayım. İşte tam da bu yüzden artık bir insanın zengin olup olmayacağını onların bakışından bile anlayabiliyorum. Zengin mindset'ine sahip misin, değil misin bunu çözebiliyorum. Bu videoda size zengin insanların yapıp fakir insanların yapmadığı dört şeyden bahsedeceğim. Birinci olarak zengin insanlar parayı eforlarının sonuçları için kazanırlar. Zamanları için değil. Bu bence bir zengin ile fakir arasındaki en büyük fark arkadaşlar. Zenginler sonuçlara bağlı para kazanırlar. Fakirler zamanlarını satarlar. Hayatımız boyunca hepimiz farklı yollardan geçiyoruz. Kariyer yolu, inancımızı bulma, aile arayışı, bir sürü yolculuğun içindeyiz aslında. Ve anlaman gereken şu ki kariyer yolculuğunda daha çok efor göstermek kesinlikle daha çok para kazanacaksın anlamına gelmiyor. Bir sürü motivasyon konuşmacısı buraya çıkıp zengin değilsin çünkü yeterince çalışmıyorsun diyor. Ben de size ne kadar çok çalıştığımı anlatıyorum hep. Hatta benimki delilik bence. Tüm hayatımı işe adamış biriyim ben. Ama bu bahsettiğimiz çok farklı bir şey. Bunu anlamanın en basit yolu inşaat işçilerine bakmak. Günde kaç saat çalışıyorlar belli değil. Bir de evden işe, işten eve bir sürü toplu taşıma aracında sürünüyorlar. Bu insanların suratına baktığında direkt olarak göreceğin şey yorgunluk olur. O insanın benden çok daha fazla çalıştığını görebiliyorum ben. Çünkü onun bir iş günü benimkinden çok daha yorucu. Resmen hayat enerjisini sömüren bir dokuz on saatten oluşuyor. Ama o adamın yaptığı iş emeğinin karşılığının ona verilebileceği bir iş değil. Dünyanın en iyi işçisi de olsa, en güzel binayı da yapsa, diğer herkesten on kat daha da fazla çalışsa yine de aynı parayı alacak. Bu tarz işlerde ekstra efor, ekstra para demek değil. Eğer verdiğin eforun alacağın parayla doğru orantılı olmasını istiyorsan bir business kurmalısın. Şu anki bütün businesslarım ortaya koyduğum emeğin bana ve müşterilerime yarattığı sonuçlar üzerinden bana para kazandırıyor. Bu yüzden annem, babam, kardeşim bir daha çalışmak zorunda kalmayacak arkadaşlar. Ve bu yüzden şu anda yaşadığım lüks hayatı yaşayabiliyorum. Aynı zamanda şu da var. Eğer çalıştığın işte emeğinin karşılığını alıyorsan bir business kurmak zorunda değilsin. Satış gibi pozisyonlarda yaptığın satıştan komisyon aldığın için aslında ne kadar emek ortaya koyarsan o kadar para kazanıyorsun diyebiliriz. Veya ikramiye, prim gibi unsurlardan da bahsedebiliriz. Eğer iyi bir komisyon planlaması olan satış programında işe girebilirsen ve satış yeteneğine sahipsen ayda minimum elli bin lira kazanırsın. Bu tarz bir işte çalışmıyorsan da harcadığın eforun arttıkça bunu görüp ödüllendirecek bir yerde ve birileriyle çalışmalısın. Mesela eski köklü bir şirket Şirkette çalıştığında tepeye çıkmak hep çok zordur. Alacağın primlerin de belli bir sınırı vardır. Ya prim alamazsın ya da yılbaşında patronun zorunlu olduğu için maaşını artırır. Ben bunu kendim tecrübe ettim. Ama bir startupta çalışırsan bu kesinlikle böyle değil. Mesela benim ajansım bir startup ve orta ölçekte bir takımımız var. Hepimiz birbirimize çok yakınız, birlikte çalışıyoruz. Kesinlikle köklü bir şirkette olacağı gibi keskin hatlar ve ciddi bir ortam yok. Ve bunun bizim yaratıcılığımızı da beslediğini düşünüyorum. Birinin her yıl maaşının iyi bir artış göstermesi benimki gibi iyi geliri olan bir startupta çok daha kolay bence. Her zaman söylediğim gibi bu benim için herhalde ciddi böyle üzerine bastığım bir konu. Beyaz yakadan uzak durun arkadaşlar. Zenginlerin yapıp fakirlerin yapmadığı bir diğer şey şu. Eğer bir ürünü on kere alamıyorsan o şeyi direkt almıyorsun. Lütfen zengin gözükeceğim derken iyice fakir gözükmeye çalışma. Şunu anlaman gerek. Kimsenin umurunda değilsin. İnsanlar o kadar çok kendileriyle ilgili ki kimse senin ayakkabına bakmıyor. Senin arabanın markası kimsenin umurunda değil. Dünyanın her yerinde yaşamış biri olarak söylüyorum. Paris'te Şaşa'nın kalbinde uzun dönem yaşadım biliyorsunuz. Ve oradayken fark ettim bu olayı aslında. Paris çok varlıklı bir yer. Avrupa'da olmasından dolayı biraz daha aslında Los Angeles'a göre daha chill bir ortamı var. Ama Los Angeles mesela hiç böyle değil. Los Angeles'ta insanlar olduğundan daha zengin gözükmeye çalışırlar. Paris'te insanlar varlıklarını göstermek için ilave bir çaba sarf etmezler. Ben Paris'te yemeğe gidip diamond chain'imi takabilirim. Boynumda yüz bin dolar taşıyor olsam bile tam karşımdaki masada adam üç yüz bin dolarlık bir kolye takıyor olacak. Ben diamondları sevdiğim için ve son dönemde buraya iyice ilgi duyduğum için aradaki farkı görebiliyorum mesela. Ama bu konuda bilgisi olmayan çoğu insanın kimde pahalı kolye var, kiminki daha ince bir taş, kiminki V S I iki taşı, bunları hiçbir şekilde bilmeyecek. Ne kadar kendini gösterirsen göster, ne kadar gösteriş yaparsan yap, hep senden daha üst seviyede insanlar olacak. Bu oyun kazananın olmadığı ve kazansan da hiçbir şekilde bir şey elde etmeyeceğin saçma bir paradoksun ta kendisi. Ben mesela büyüdükçe, para kazandıkça daha çok designer markalar giymemeye başladım. Geçen bir videoda anlatmıştım size. Terziye gidiyorum mesela. Üzerime tam böyle oturan kıyafetler almaya çalışıyorum. Yine beş yüz dolara giyiyorum bu tişörtü. Kumaşı ona göre. Ama tamamen o gidip de bir marka yazıyor diye veya şurada kocaman bir marka yazsın diye şeyler giymiyorum. Hatta hiç beni böyle görmemişsinizdir. Bakın bütün kıyafetlerime hep böyle siyah düz tişörtler tercih ediyorum. Zenginlerin yapıp fakirlerin yapmadığı üçüncü şey, zenginler sessiz bir şekilde gözlemler arkadaşlar. Öğrenir ve harekete geçerler. Fakir insanlar her şeyi çok iyi bildiğini düşünür ve tüm fikirlerini çığlık atarak insanlara duyurmak isterler. Zengin insanlar sessizce hareket ederler ama bu gizli bir hayat yaşarlar demek değil. Mesela benim insanlarla hayatımı paylaştığım, nasıl para kazandığımı anlattığım bir YouTube kanalım var. Sosyal medya platformlarım var. Bu zengin insanlar gizemlidir, sınırları vardır demek değil yani. Zengin insanlar sadece bir şey hakkında konuşmaktan çok o şeyi yapmakla zaman harcarlar. Herkes bu tipleri biliyor zaten. Telefonumu açsam şimdi Instagram'da bin tane görürüz o insanlarda. Paylaşırlar böyle, hayatımda çok büyük şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler yaşıyorum. Ne oluyor abi tam olarak? Nedir o büyük olan şey? Aslında hiçbir şey yok ortada. Bu insanlar kendi kafalarında yarattığı fake hayatlarını diğerleriyle de paylaşıp bundan onay almaktan zevk alırlar. Benim gibi insanlar, bir şeyleri gerçekten yapan zengin kişiler sosyal medyada bir şeyleri paylaştığı zaman gösterdikleri şeyi çoktan gerçekleştirmişlerdir. Bu zaten benim hayatım. Ben buraya tırnaklarımla kazıyarak geldim. Tabii ki göstereceğim. Biri sana hayatında neler olduğunu soruyorsa, merak ediyorsa, ilgiliyse bu o kişiyle sohbet ederken hayır hayatım gizli demek değil. Sadece hayatındaki şeyler hakkında konuşup herkese anlatmak yerine çalışıp o şeyi gerçekleştirmek için daha fazla zaman harcamalısın. Zengin insanlar fikirlerine körü körü de bağlı değillerdir. Diğer insanları dinleyip değişmeye açıktırlar. Şu anda ne düşünürlerse düşünsünler, ileride bu düşüncelerinin değişebileceğini bilirler. Ama fakir insanlar fikirleri konusunda o kadar inatçıdırlar ki dünyadaki herkes onlar gibi düşünsün isterler. Zorla kendi fikirlerini senin aklına sokmaya çalışırlar ve haklı olmamak gibi bir ihtimal akıllarından bile geçmez. Bu tabii ki bir genelleme. Herkes hakkında böyle bir yargıda bulunamam. Ama zengin insanlar derken de aileden zengin insanlardan bahsetmiyorum. Sıfırdan gelerek para kazananlardan, hustler'lardan bahsediyorum. Ve sonuncu madde, zengin insanlar kariyerleri dışında yaptıklarının da önemli olduğunu bilirler arkadaşlar. Bu o kadar önemli ki fakir insanlar şöyle düşünür. Uyusam ne olacak, uyumasam ne olacak? Düzgün beslensem ne fark eder, yapsam ne fark eder? Ya meditasyon bilsem ne olur, bilmesem ne olur? Bunların hiçbiri para kazanmakla ilgili değil. Ama zengin insanlar bunların hayatlarını da kazandıkları parayı da yüzde yetmiş etkilediğini bilirler. Business taktikleri herkes tarafından bilinen şeyler artık. Ben daha önce bu kanalda Amazon'u öğretirken de herkes aynı bilgileri aldı. Şimdi yaptıklarım sayesinde de takipçilerimin hepsi aynı bilgileri edinecek. Aynı bilgiye, aynı taktiklere sahip olan iki tane insan var ortada. Neden biri on dolar, diğeri bir milyon dolar kazanıyor? Çünkü işleri dışında yaptığı şeyler bu sonuçlara bağlı. Bu parayı kazanma özgürlüğüne sahip business sahipleri biliyorlar ki onlara bu parayı sonuçları kazandırıyor. Zamanı değil. Daha iyi sonuçlar elde etmek için de enerjiye ihtiyaçları olduğunu biliyorlar. Enerjin senin en değerli varlığın. Benim için zamandan da daha önemli, paradan da. Uykunun kalitesiyle, vücuduna soktuğun yemekler ve zihnine aldığın şeylerle enerjini direkt olarak etkiliyorsun. Sadece bankada parası olan değil ama spiritual ve sağlık açısından da zengin insanlar bilir ki bir şeyi nasıl yaparsan geriye kalan her şeyi de öyle yaparsın. Videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve notification açmayı unutmayın. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Efsane olun.